Herkese merhaba, bugün olan nasıl çağrılır onu göstereceğim. Bu oyunda yok ama. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce altın ferdi bir tane yapıyoruz. Sonra başlaya basacağız. 10 tane fas toplayacağız, sonra kameradan alacağız.
He promised to never leave.
Evet, aldık, şimdi altın ferdi gelince üstten basacağız ve mutlu son.
But he could not choose.
Altın ferdi gelince üstte kırmızı oluyor. Ve kırmızı basınca mutlu son. Bu kadar da abone olup atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.